Anladınız mı arkadaşlar bunu? Boş yapmayalım arkadaşlar. Hadi gelin Nations Netbox oynayalım birazcık. Arkadaşlar eğer <clears throat> ben beş hakkım var. beş kere ölürsem buradaki şeyi yapıyorum. Yanıma malca insanlar geldi arkadaşlar. Şu anda şurada bir e, Fransa mı ne, burada bir bayrak var. Ana demir demir demiri aklıma getirdiniz. Arkadaşlar oyun başlıyor buradan. Başlamıyor, arkamdan birisi geliyor. Abi direkten ölmek istemiyorum. Bak yıldırım falan çarpıyor buradan. Gelirse ben şöyle bir fake atayım. Gelin. Hop. Lan dört hakkım kaldı. Abi hayır. Dur. Dört kere ölürsem. <clears throat> Eğer arkadaşlar dört kere ölürsem. Saklan şurada. Geliyorlar. Kendimi level ünlemdeymiş gibi hissettim. Lan gene mi bu mal ya? Şarkıyı biliyorum. Hangi netbox'a bana doğru gelsin. Duba duba değil. Duba duba. Aha bu. Ama beni öldürme yani. Üç hakkım kaldı. Öylesine yaptım. Hayır kardeşim gelme. İki hakkımın. Hop fake. Ama abi öyle bir hızlılar ki. İki hakkım kaldı. Bak şu, arkadaşlar şunların sayesinde oyun başlıyor. Bunları her zaman etkinleştirin. Başka var mı? Zaten oyunun görevi bu. Birazcık Kendall Jingler, Obunga, Yoshi falan çıksın ya. Hep şu iskeletlerden hiç tanımam. Eskiden bin tane Sonic falan çıksın ya. Ben senden hızlıyım ama bunu bil. Allah için gelme. Ana! Abi yapmayın ya. Abi bir hakkım kaldı. Hayır ya. Bakın. Hayaletken bile yapıyorum. Son bir hakkım.